Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tam ölçüsüyle öyle kolay kolay kırılmadan, çatlamadan yapabileceğiniz çok lezzetli İbiza tatlısı. Hem çok hafif hem de çok lezzetli. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Gözünüzde sakın büyütmeyin. Ben de birkaç kere denedim. Olmayınca tekrar tekrar deneyip doğru sonucu bulunca sizlerle paylaşmak istedim. Hemen tarifin ayrıntılı yapımına geçelim. İlk önce 2 paket burçak bisküviyi robottan çekiyorum. Ben böyle el robotu kullandım ama arzu ettiğiniz gibi mutfak robotu da kullanabilirsiniz. Her iki paketi de güzelce toz haline gelecek şekilde robottan çekiyorum. Robottan çektiğim bisküvileri derince bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağını erittim. Hafif ılık kıvama gelince içerisine katıp karıştırıyorum. İyice karıştırın, hatta böyle elinizle bile yoğurabilirsiniz. Çok daha rahat oluyor. Şöyle bir tepsi kullanıyorum ama normal fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Hazırladığım karışımı tepsiye döküp tepsinin tabanı tamamen gözükmeyecek şekilde kaşıkla öncelikle yayıyorum. Bu esnada lütfen bisküvinizi 2 paketten az kullanmayın arkadaşlar. Çok az yaparsanız o istediğiniz şekli vermekte zorlanırsınız. Çok çatlaklar olacaktır. Ben biraz kaşıkla düzelttikten sonra şöyle bir spatula ile düzelttim ama hiç fark etmez. Böyle bir spatulanız yoksa hiç önemli değil. Aynı şekilde gösterdim sizlere, şimdi göreceksiniz. Bardağın arkasıyla da sıkı sıkı bastırın ki sıkıştırmanız gerekiyor bisküviyi. Yoksa sararken çok aşırı çatlaklar olacaktır. Toparlayamazsınız. Öncelikle ben bardağın arkasıyla iyice bastırdım her tarafa. Daha sonra spatula ile tekrar gördüğünüz şekilde güzelce bastırıp iyice sıkıştırdım. Burası tatlımızın en önemli püf noktası arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edin. Dolaba kaldırdım. En az 1 saat dolabınızda dinlendirin. O dolapta beklerken muhallebisini hazırlayayım. 1 litre sütü derince kabın içerisine alıp 1 su bardağı çok tepeleme olmadan un, 1 su bardağı dolusu toz şeker, 3 çorba kaşığı kakao, Hepsini ilave edip güzelce çırpıyorum. Ben bu esnada ocağa götürüp kaynamaya başladıktan sonra şöyle 20-25 saniye pişirip getirdim arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Baktınız koyu oluyor. Biraz sütle açabilirsiniz. Hemen ardından 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, 1 pakette vanilyayı ilave edip 3 dakika en az çırpıyorum yüksek devirde. Bu şekilde çırptığınız zaman muhallebinizin kıvamı çok daha güzel oluyor. Böyle birazcık akışkan olması gerekiyor. Dolaptan çıkarttığım bisküvi karışımının üzerine hazırladığım muhallebiyi döküyorum. Üste doğru arkadaşlar sakın böyle bir yere döküp dağıtmaya çalışmayın. Alttaki bisküviyi karıştırırsınız. Üste doğru yayarak dökün lütfen. Ve spatulanızla yavaş yavaş üzerine doğru alta çok inmeden üstten düzeltin. Aynı videoda gördüğünüz gibi bakın. Hiç aşağıya inmiyorum. Eğer aşağıya çok inerseniz bisküviniz karışacaktır. Lütfen bu püf noktalara dikkat etmeye özen gösterin. Sizlerin daha iyi sonuç alması benim için çok önemli arkadaşlar. Tatlıyı ben dolaba kaldırdım. Şöyle 3-4 saat boyunca dolapta dinlendi. Hemen ardından üzerine bir paket 75 gramlık krem şanti, 1 su bardağı sütle çırpabilirsiniz. Ben birazcık daha sonrasında ekledim. Yarım su bardağından biraz fazla diyebilirim. Hatta arkasındaki ölçülere göre de hazırlayabilirsiniz. Hazırladığım krem şantiyi muhallebimin üzerine gene aynı şekilde yavaş yavaş yayarak üstten aşağıya doğru yavaş hareketlerle yayıyorum. Muhallebinizin tamamen bu esnada soğuması çok önemli. Çünkü krem şantinizi eritir arkadaşlar. Üzeri tamamen kurusun ve iyice soğusun. Krem şantiyi de döküp gördüğünüz şekilde yayıyorum. Daha düz olması için ben gene spatula kullandım. Tamamen yaydıktan sonra ben dolaba kaldırdım arkadaşlar. Bir gece boyunca dinlendirdim. Ama zamanınız yoksa 3-4 saat dinlendirmeniz de yeterli olacaktır. En az 2 saat kesin dinlendirin. Hatta ben geceden yaptığım için biraz çocuklara vermek için şöyle kenarından tadına bakmak istediler. Kestim. Gördüğünüz büyüklükte kesiyorum. Bir tepsiyi 3 parçaya bölmeniz gerekiyor arkadaşlar. Toplamda 12 tane falan çıkıyor. Büyüklüğü tamamen size kalmış. İsterseniz benim yaptığım gibi yapıp ortadan ikiye de kesebilirsiniz. Yağlı kağıdı kestim. Ben muzların kimisi çok büyüktü, ortadan kestim. Kimi çok küçüktü, bütün halinde koydum. Büyük muz koyacaksanız da tam ölçüye göre koymanızı tavsiye ederim. Kenarlardan taşmasın, güzel bir görüntü olsun. Kağıdı hafiften gördüğünüz gibi bastırıp Servis tabağına alıyorum. İnanın ki çok kolay. Çok dikkatli ve yavaş yapmanızı tavsiye ediyorum bu esnada. Daha önce 2 kere falan denedim. İyi bir sonuç almadım. Tekrar 2 kere daha denedim. Çok güzel oldu. Tamam, ben bu işi çözdüm dediğimde sizlere hemen tarifini çekmek istedim. Hiç tedirgin olmadan lütfen deneyin. En önemli püf noktası bisküvi, hazırladığınız bisküvinin güzel basılması ve dolapta dinlenmesi. Daha sonrası zaten gördüğünüz gibi çok rahatlıkla şeklini alıyor. Hiç zorlamadı beni. Çok rahat bir şekilde yaptım. Bu ufak tefek çatlaklar olabilir. Bu gayet normal. Tamamen pürüzsüz birazcık zor arkadaşlar. Ama inanın ki çok hafif, çok da güzel bir tatlı. Hem muhallebisi ayrı güzel bisküvisiyle. Gördüğünüz gibi hiç beni zorlamadan rahatlıkla yapıyorum. Şöyle sizlere böyle birkaç kere gösterdim. İlk kez yapan arkadaşlar özellikle. Rahat rahat denesin diye. Bazen muz böyle eğri olduğu zaman üstüne doğru bastırdım. Tam böyle hafiften ittirerek kağıdı sarıyorum. Ben bunu misafirlerime yaptım. İnanın çok beğendiler. Şu kadarı anında bir gecede bitti diyebilirim. Gördüğünüz gibi büyük olanları ortadan ikiye kestim. Tam ölçülü, hiç sizi tedirgin etmeden deneyebileceğiniz bir tarif. Hemen şöyle bir tanesini servis tabağına alıp videomu bitireceğim artık arkadaşlar. Videonun yorum kısmına 1'den 10'a kadar puanlarınızı bekliyorum. Bu güzel lezzetli tarifi hiç tedirgin olmadan lütfen deneyin. Dokusu, lezzeti çok güzel. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Çok daha lezzetli, daha güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.